Arkadaşlar, İkra'nın Oyun Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi sizi bahçemle karşıladım. Arkamda bahçe, arkamda kayısı, arkamda domateslerim, arkamda biberlerim, her taraf mutluluk saçan bir yerde karşıladınız. Nasılsınız? İyisinizdir. Evet, ben de iyiyim şükürler olsun ki arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bahçemiz böyle. Şöyle göstereyim. Evet. Böyle arkadaşlar. Gelin size bağ nasıl patlamış onu da göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Minicik Allah. Bağa bak. Minicik. Tabi buradakilerin hepsi patladı da. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Şöyle bakın bizim bahçeye de. Ayva vermiş, şuna bakın. Allah'ım 6 4 6 tane. Bakın sayak 1, şuradaki 2. Bakın 3, 4, 5. Burada da var 6. 6 4 7 olmadı. Aa, orada var. Bunu saydık işte. Böyle top top. Hepsi ayva vermiş 6 dörtlü. Vişnem de böyle oldu. Vişnem nazar boncuğu diye böyle bir şey yaptım. Vişnemi de zaten bilenler bilir. Vişne vişne deyip duruyordum. Burada kabak var. Kabağı da görüyorsunuz. Biz buraya ektik de hoş çıkmaz diye ektiydik. Çıkmış. Hiçbir şey mi? Bu bayağı büyümüş arkadaşlar. Bakar mısınız mısıra maşallah. Bu da erkekleşmiş marul. Bunu stile bırakacağız. Burada patlıcanlarımız var. Zaten bahçeyi bilenler biliyordur. Bağ var. Domates stilleri var şurada çıkmış aralarından. Bamyamız var. Ceviz ağacını da şöyle göstereyim. Ufaktan. Patatesim çiçek açmış. Biberlerimi şöyle göstereyim. Naneleri de şöyle bir göstereyim yani. Şöyle. Bağ için şöyle yer yaptık. Bakın böyle böyle şöyle. Şöyle. Bu bağ da buraya doğru gelirse bizim bağ çok mutlu oluruz. Veya ki bakın ben bunları buradan çözdüm ya, şimdi buraya dolanmalarını kendileri bulacaklar yönlerini. Nereden bulurlarsa artık. Şöyle bağ şey yapalım da şuradan dolanacaklar. Bunu dolanamazlar da. Sonra bilirlerse bunu dolansınlar. Ben karışmıyorum. Onlara yön gösteriyorum. Ona göre açılıyorlar, kapanıyorlar, ne bileyim ne yapıyorlar. Böyle göstereyim. Ona yön gösterdim. Oradan dolanır gider. Burada da bir tane korkuluk yaptım arkadaşlar. Şu bamyalar inmesin kargalar diye. Bir dakika. Tamam. <laughs> Şöyle göstereyim. Yani bu arada sıkıyorum burada. Kedi aramaya çıktım. Acaba nerede? Arıyoruz. Arıyoruz numaraları. Pis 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 pis. Aa, çiçeğe bakın. Size şöyle bir hiç görmediğiniz çiçek göstereyim. Her şey dalında güzel kopartmayacağım. Çiçeğe bakın, çiçeğe. Ay, gül mü bu? Gül değil mi? Gül. İşte de koyun yayılıyor. Tam şu ileride görebiliyorsanız. Tabii ta ileride koyun yayılıyor. Çan seslerini duydum ben video çekeceğim diye. Bakın ileride gördünüz mü? Ufak ufak şeyler görünen koyun.